Eren, Ozmo yumurta açalım mı?
Efendim. Açalım, açıyoruz.
Tamam bak Duru, bu da senin.
Anne bu benim.
O senin değil, bu senin.
Ya.
Bu.
Bu benim değil.
Tamam Eren al anneciğim.
Küçük ya.
Bunu al sen, tamam. Tamam al. O senin oldu, gördün mü? Hadi sen de aç bakalım Duru. Eren abin de açsın bakalım. Kırmadan açın, çok güzel. İçinde oyuncak çıkıyordu değil mi bunu?
Anne sen aç sen.
Ben mi açayım? Tamam açıyorum ben şimdi seninkini.
Ben şunu açtım.
Ama hayır, ikisini birden açma. Birini aç. Bak Eren abi birini açıyor değil mi Eren?
Yumurta.
Yumurta. Aa, içinde ne çıkacak acaba? Aa bak yumurta gülüyor.
Anne sen.
Nasıl gülüyormuş Eren, göster. <laughs>
<laughs> Aa ne çıktı lan?
Ne çıktı acaba bakalım.
Oyuncak.
Oyuncak çıkmış.
Oyuncak da oyuncak.
Oyuncağın adı ne acaba?
Herhalde kalem yapıyoruz.
Sen onu yap bakalım be.
Nasıl yapacağım şimdi? Ayak yeri. Ben ayağı buraya koyayım.
Evet, şimdi ben de Duru'nun yumurtasını açayım, tamam mı?
Anne bu benim.
Evet, bu senin.
Benim.
Evet. Tek elimle yaptığım için biraz zorlanıyorum.
Anne ver ben açayım mı?
Ben açıyorum tatlım.
Aha açtı. Aha anne açtı.
Eren neymiş o?
Herhalde bilmiyorum ki. Ben bütün gücümü yedireceğim şimdi.
Hadi. Olmadı mı?
Takamadım ki, aha az kaldı. Ah.
Eren şunu açar mısın ya?
Ver anne.
Ben galiba kırdım Eren.
Bence de kırıldı bu.
Az.
Evet.
Duru'ya bunu verelim.
Anne bu bana verme.
Tamam, istemiyormuş o zaman, tamam.
Bu iyi değil.
Evet, o Eren'in.
Duru aç ağzını. Çikolata. Dur dur dur. Birisini de ben
Evet, çikolata.
Duru'nun oyuncağını da alayım yapayım.
Evet, ne çıkacak içinden bakalım.
Duru'nunkisinden araba çıktı.
Ne çıktı? <laughs> Bu nasıl araba?
<laughs> Araba bak.
Bakayım.
Bak araba.
Evet, hadi onu yapalım mı?
Yapayım. Aa, bu herhalde nasıl bir araba lan bu? Şimdi bu burada.
Bak şimdi.
Anne ya.
Ne ya?
Anne ver şurada.
Bak bunu. Evet, öyle geçir.
Evet.
Tamam mı?
Ay, şimdi ise
Şimdi şimdi şimdi. Anne şimdi şimdi. Anne şimdi şunu da.
bunu nereye takacağım?
Oraya altına herhalde.
Herhalde buraya. Evet, yuvarlak yer buldum.
Evet.
Evet, buraya.
Bakın Eren yaptı.
Bir de son bir parça var. Bunu nereye takacağız?
Onu altına bak şuraya. Evet, oraya.
Nereye? Buraya.
Öyle değil.
Nasıl?
Böyle yanlamasın ama o kalsın.
Anne Eren.
Bekle.
Yani genel olarak arabayı yaptım bebeğim.
Eren aç.
Bekle.
Aç.
Ben ayarladım.
Eren aç.
Aha aha.
Eren aç.
Ya dur ya.
Anne bunu.
Bunu mu?
Dondurma onu.
Dondurmayı açalım.
Aç.
Çikolata dondurma. Kim çikolata dondurma yemek ister?
Anne bunu.
Hı.
Aa, dondurma.
Dondurma.
Tamam mı?
Anne bunu.
Tamam değil şu an bak. Anne ben bunu anladım. Açılsana.
Açılmıyorsa olsun, kalsın öyle.
Tamam bekle şunu alayım.
Tamam, sen çikolatalarını ye, tamam mı?
Şunu şöylece buraya böylece koyuluyor. Herhalde. Ya hadi. İndireceğim ben. Of, yapamıyorum ya.
Tamam, kalsın o, boş ver.
Tamam.
Bu seninki neymiş ki?
Bilmiyorum ki.
Bu ne?
Bilmem.
Buna böyle gülüyor. Bu da güzel.
Merhaba, ben bir yumurtayım.
Merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne?
Eren.
Benim adım da anne.
Benim de Eren.
Evet, iki tane çocuğum var. Hı hı. Şu an ikisi de hasta olmuş.
Evet.
Evet, Eren 3 gün raporlu.
Evet.
Ya?
Yarın okula gidecek.
Evet, öğretmenini ve arkadaşlarını çok özlemiş Eren. Değil mi Eren?
Evet. Hı hı.
Derslerin nasıl peki Eren?
Çok iyi.
Öğretmenini özledin mi?
Evet.
Öğretmenin de seni özlemiş Eren.
Tamam. Gir.
Dur ben buraya saklanayım, tamam mı?
Tamam.
Saklandım. Kapat kapat, kimse görmesin.
Tamam. Burnum.
Ya? Kimseler görmesin. Aa, yiyor bir de ya, bir de yiyor ya.
<laughs>
Sen nasıl yersin onu?
Anne burnum. Anne bekle, burnum akıyor.
Evet. Tamam, koş gel.
Anne burnum.
Evet, Eren geldi. Duru sen ne yapıyorsun?
Anne burnum burada.
Evet, o yumurta, çikolata yumurtası.
Seni yiyorum.
Ay yeme ya, yavaş ye ya. Bak buraya ne yaptık? Kim temizleyecek burayı? Anne.
Evet. Hı hı. Sen.
Ben mi temizleyeceğim?
Hı hı.
Bana yardım edecek misiniz? Edecek misin Duru bana yardım? Ah benim kuzum, teşekkür ederim.
Evet.
Bay bay.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Like de atmayı unutmayın. Bye bye.
Evet. Bay bay.
Bildirimleri de açın.